Arkadaşlar on iki Temmuz iki bin yirmi dört Hüseyin e, Tanrıkulu kardeşimiz ziyarete geldik. Burası neresi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gölbaşı Karacaören Mahallesi.
Gölbaşı.
Hoş geldiniz.
Burası bizim.
Küçük arıcı
Bu da küçük arıcımız. Bu hasatta zaten şeyi vardı. Neydi ismi?
videosu da
Sen söyle.
Gülizar.
Gülizar.
Gülizar abla.
Gülizar arıcı bu. <laughs> Ee, en küçüğümüz.
Evet.
O öyle. Biz de iki tane arı aldı kardeş. Buradan onlara e, bir şeyler yaptı tabii. Videolarını attı. Hasat videoları var.
Evet, hasatımızı yaptık.
Ondan sonra biz açalım. Şöyle bakalım bir bilgi. Heh.
Şimdi bir şey de sorayım ben ee, Hüseyin abi.
Olur.
E, iki arı almıştınız. Burada birkaç arı da var.
Evet.
Yani e, bu arılarla bir fark gördün mü? Nasıl? Hemen başlamadan ilk önce bir onu sorayım.
Evet.
Yani ne yaşattı sana? Diyoruz yani mutlu arıcının buluşma noktası.
Evet. <laughs> Evet.
Mutlu etti mi?
Yaklaşık ben on yıldır arıcılık, hobi arıcılığıyla uğraşıyorum. on tane, on beş tane, beş tane arım oluyor. Arılarla çalıştım.
Başka cins diyelim. Ha, ne olduğunu da bilmiyoruz belki.
Evet, başka cins. Aynen, evet.
Hı hı.
Ee, ama ben hiçbir zaman böyle bir bal almadım. Babam anlatırdı. Biz eskiden işte arılar kabartırdı, kovan yetiştiremezdik işte, petek yetiştiremezdik derdi. Ben o yılı yaşadım yani. Babamı da aradım. Baba senin anlattığın yıldaki gibi bir bal alıyorum.
Ne kadar?
Haberin olsun dedim. Ee, ben inşallah herkese nasip olsun.
İnşallah herkese nasip olur. Öyle diyelim.
Sizlere de vesile olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani kamera için falan demiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kalben diyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Kalben diyorum. İki tane arı aldım. İki üçlük bal aldım ikisinden de.
Çok güzel maşallah.
Evet.
O ballar zaten biz e,
O ballar da
Tekrar hani böyle bir e, Hüseyin Bey hasat etmişti.
evet.
Onun videosunda e, ben bu videonun devamını da ekleyeceğim zaten.
Evet. Evet, evet.
E, almış olduğu ballar da burada.
Çekmiştim ben.
Hatta birkaç tane gösterebiliriz.
olur.
Ne almış, ne yapmış.
Ben şey yapayım. E, sıradan
E, yani
Şöyle.
şöyle Hüseyin abim çeksin yani şeyden, kovandan.
yirmi yedi Haziran'da ben hasat ettim.
yirmi yedi Haziran'da.
dur abi.
Evet, tabii ben poşetledim.
O altmış altına yapışmış da ondan.
Dikkat edelim.
Yapışmış, evet.
Şuradan tut Hüseyin.
Şeyden
Böyle.
heh, bak bu akmış bile hatta.
Şöyle bir bal. Evet.
Akmış. Bunu şuraya koyayım ben.
Neredeyse iki üç şeylik,
O kırılmış da
Ş- evet.
iki üç kilo.
ondan.
Şöyle.
Bak full.
Full o.
Öbür
Onun da bu
Genelde böyle.
tarafı bak full.
tarafı full bunun bu balın.
Evet. Yok, bunlar hepsi full abi.
Evet, böyle. Böyle
Zaten full olanlar.
Evet, full.
dolu yani. Şöyle çekebiliriz
Evet.
<laughs> Şöyle göster yani.
hep. Ondan sonra ha şu çıkmadı dedik, ona bakalım. Böyle simsiyah maşallah.
Yani bu arkası falan yani şöyle.
Evet.
Şifa. Tabi tabi.
Buralar dolu yani.
Evet.
Şu aynı şekilde.
Karakovanlarım vardı. Onlar aynı şekilde.
Burada bir kovan daha var.
Şu da aynı öyle. Dolu maşallah.
Yani iki arıdan şöyle komple.
İki arıyla gelen mutluluk. Yeter ki doğada bal olsun diyorum. Yani şu mükemmel
Kesinlikle.
Ya bu, bu, bu tablo olmuş, tablo.
bir keyif ya bu. <laughs> Yani öbür tarafına
Değil mi? Gerçekten.
Evet.
bakayım yani. Orayı da gösterelim. Yani full yani hiç boşluksuz.
Ya inşallah bütün arkadaşlar bak burada var.
Abi
Bak burada
Evet.
karakovan.
var. Tamam, doldurmuş böyle.
Orada erkek bir şeyi vardı.
Olsun o artık.
Evet.
Varova şeyi için onu aldım orada. Evet, mücadele.
Mücadelesinde.
Tamam, şurada büyük bir çıta var.
Tamam.
Bir dört kilo gibi falan gelir böyle.
Yani kabartmış.
Üstten genişliğini.
Körüklü.
Körüklü otobüs gibi
Körüklü bir çıta.
Evet.
böyle doldurmuş.
Evet.
Yaklaşık e,
Maşallah.
Arkadaş şifa olsun inşallah.
bir yirmi tane de süzdüm abi. Sadece bunlar değil.
Daha bunlardan hariç <laughs>
Tabii tabii süzdüm. Bu yani yarısı, üçte ikisini sırlayanları açtım.
Yani böyle toparlarsak herhalde
Onları süzdüm yani.
üçte ikili de bunlar tek son kalanlar yani. Sırlı diye bıraktıklarını.
Evet bunlar kalsın. Evet bunlar sırlı olarak isteyen arkadaşlarım var.
Ay maşallah yani.
Onlara sır vereceğiz.
Çok güzel.
Gerçekten ben
ya on on beş tane zaten bunda sırlı, sırlı çıta varsa zaten üçer kilo gelse kırk beş elli kilo eder.
evet.
yirmi tane süzme de az değil yani o.
Yaklaşık evet. Yani ellinin üzerinde net diyeyim. Hani çok şey olma,
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
abartı olmasın.
<laughs>
Maşallah diyelim. Allah herkese nasip etsin.
Evet.
Şimdi bunlardan e, dört tane bölme aldım dediniz
Bunları özetleyelim.
Evet.
ayrıca.
Bir tanesini dörde böldüm. Dört tane bölmem oldu.
Tamam.
Ee, onların anaları şu an çıkmıştır muhtemelen. İki hafta oluyor çünkü. Erken böldüm. Ee, öyle bir <laughs> tavsiye almıştım İrfan abiden.
Tamam, doğru.
Haziran sonu gibi balını hasat et.
Balı yüklendikten sonra demiştik.
Evet. Ondan sonra böl demişti bana. Ben de söz, büyük sözü dinledim.
Çok güzel. <laughs> Ve şu anda
<laughs> Arıları.
Faydasını görmüşsün işte.
Evet.
belki sözüleceklerden bir kısmını da burada bırakmışsınızdır.
E, tabii tabii tekrar koydum.
Bir bakalım buraya o zaman.
Olur.
Şu an bıraktım.
Yani burada arımız da çalışıyor.
Maşallah. Güzel.
Sakinliği nasıl? Hani böyle bir videolarda görüldüğü gibi bir öyle bir sakinlik. Zaten Gülizar ablam burada keyifli bir şekilde çalışıyor yani.
Evet. Şort, şortuyla çalışıyor.
<laughs> Şortuyla çalışıyor.
Ve en büyük şeyim de oydu.
Evet, bacım, maske giymiş.
Onu söylemedim size abi. Ben arıyı açtığım gün burada arı bana hiçbir iş yaptırmıyordu bahçede. Yani ne ot biçtiriyordu.
Eskiden değil mi?
Evet diğer arılar.
Hı hı.
Komşularım rahatsız ediyordu. Onları sokuyordu.
Ben burada çekeyim.
Ondan sonra e, beni sokuyordu.
Şöyle göstereyim size.
Hemen
Bak böyle zaten bunlar da Hüseyin yine bir şeyler
tekrar
Bu yeni İrfan abi.
geliyor. Doldurmuş. Bak.
Evet bunlar boş koydum ben bunları.
Boş koymuşsun, doldurmuş, sırlayabilir. Bak bunu böyle.
Evet.
dolu zaten şöyle şu.
Bir yanına doğru gideyim ben.
Tamam.
Eldemirimiz de yok ama gerçi arabada
Evet. Şu taraftan alabilirsek ben buradan
böyle bunlara da hemen hemen o bak hakikaten dolu.
bak bak buralar dolmak üzere. Ve dolu yani. Süzsem burada belki iki, bir buçuk iki kilo vardır yani herhalde.
Altta yavrusunu devam ediyor.
Belki de daha fazla.
Hakikaten yapmış yani şimdi. Buraya da bir şeyler olmuş.
İrfan abi süzdüklerimi koydum ben buraya. Boş koydum yani.
Ha,
Boş koymuşsun ama
Bak
süzdükten sonra mı?
tabi tabi.
süzdüklerimi koydum ben buraya.
He.
Boşları koymuşsun maşallah gene getirmiş
Evet. Boştu, geri
Evet.
Hüseyin.
doldurmuş yani. Ne zaman süzmüştünüz bunları?
yirmi yedi Haziran'da e, süzdük koyduk abi hasatla beraber.
Ay maşallah.
Yani bundan on altı gün önce.
Yani onu, onu on beş gün on altı gün önce.
Evet. Evet.
Doğru.
Ben bakayım burada gene bir şeyler yapmış. Sırlama mırlama bir şey yapıyor böyle.
Hakikaten.
Bak burayı.
Yani bura, buralarda sır falan yoktu değil mi?
Yok abi sıfır.
Süzülmüş paket yani.
<laughs> Tertemiz süzdüm koydum.
Ay maşallah.
Maşallah ya.
Bu bölgede mesela arıcı arkadaşlarımız ne diyor bu duruma?
Abi bu bölgede e, bu köyde sadece ben arıcıyım.
Şu anda.
Başka yok.
Öyle mi?
Ben de sonradan geldim bu köye.
Ama diğer arılarından var burada senin değil mi?
Var ama dediğim gibi onlardan yani
Diğer cins arılar.
Hı?
bir iki çıta aldım yani. En fazla o.
Allah Allah.
Evet evet.
Yani bir fark var abi. Ben her zaman onu diyorum da.
İşte bazen şey yapamıyoruz.
Aynı yerde.
Bunu kapatıyoruz.
Bir de zaten e, biraz önce on seneye yakın süredir arıcılık yapıyorum.
Hı hı.
sekiz yıl dediniz. E şimdi zaten aynı yerde, aynı noktada sekiz yıldır üçüncü, ha buradaki üçüncü yılımız.
Kesinlikle. Burada üçüncü yılım. Evet, üçüncü yılım. Bu bölgede üçüncü yılım. Ya dediğim gibi zaten ben bu arılarla sizinle tanışmamış olsaydım arıcılık işini bırakırdım.
Yapmayacaktın değil mi?
Yapmayacaktım. Çünkü gerçekten yap çok yordu beni yani.
Bak bu, bu çok değerli bir şey.
Çünkü dediğim gibi açıyorum, saldırıyor, sokuyor.
Aynen öyle. Bu çok değerli.
E, sonuca bakıyorum bir bal alamıyorum doğru düzgün. Masrafım oluyor tabii ki, ben her hafta geliyorum.
Ya kolay değil buraya gelip gitmek.
Evet, gelip gidiyorum.
Petrol fiyatları pahalı, mum fiyatları zaten balı geçmiş.
Aynen, ama bu sene de tam tersine yani seneye biraz daha çoğaltıp.
Bir de burada en şey önemli ne biliyor musun? Böyle bir e, işte Gülizar'ın buraya gelip bu işi
Evet.
Yani işte.
Evet.
sevmesi, bununla ilgilenmesi en değerlisi o benim yanımda şu anda.
Evet. Gülizar'ın e, dedesi de arıcı olduğu için babam polen kızım diye sever.
Hakikaten dedi. Evet, evet.
Öyle mi?
Polen
O yüzden
Maşallah.
Ben
de onun bir
Gülizar abla sen ne düşünüyorsun?
bir de şunun
Arıları sevdin mi bunları? Nasıl?
Evet.
Yani keyifli çalışması oluyor mu? Nasıl oluyor? Sana ne kattı bu arılar?
Arıların olması yani benim hoşuma gidiyor.
evet.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Evet.
Sokmuyor öyle.
Geliyorsun yanına, bakıyorsun. Babanla beraber eşlik ediyor musun ona da?
Bazen ediyorum.
<laughs> İyi maşallah.
Hüseyin e, kardeş bu arayı, bu bala e, kovanı hasat ettikten sonra bundan bir, iki, üç, dört tane mi?
Ha, daha burada da.
dörde böldüm bu arıyı, evet.
Bu arı dörde bölünmüş arı şu anda.
Ama şu kabartmalar yoktu abi bunlar.
Bak.
<laughs> Yeni mi kabar?
Ben de sizinle beraber vallahi yeni görüyorum bak.
Bak dörde bölünmüş hali bu arının.
Evet.
Ee, <laughs> bakalım.
Kendisi de
İrfan abi bir şey daha söyleyebilir miyim?
olur.
Ana da bu arıda değildi.
Aa, bu kendisine anayı böldüğünü aldın.
Böldüğümü aldım. Bunda
Daha garanti
Şu araya geçmiş.
ana yoktu.
olsun diye öyle de olur.
Ona rağmen evet. Ona rağmen şey yapmış abi.
Ben şuradan abi bak.
İlk defa mı açıyoruz? Ne olduğunu bilmiyoruz yani. Siz
İnanın bakın şu kabartmaları var ya.
Şuradan bakarsak zaten.
Ben şöyle petek bırakmıştım bunlara. Şu şekilde boş ham petek.
Dur. Şurada boş.
Ham petek var ya İrfan abi.
Buna geçmiş işlemeye zaten.
Evet, buna geçmiş şunun gibi ham petek.
zaten bal bile getirmiş oralara da.
Evet.
Heh.
Bak bal gelsin bunun altını bile doldurur Hüseyin.
Kabar kabarmış bıraktınız değil mi?
Bu arının şeyi o yani.
Evet, yok yok şunun gibi bak abi. Ham petek var ya bak.
Dur onu alayım da onu da göstereyim.
İnanın e, kaç on çıta var. E, sekizi dokuzu bu şekildeydi.
Bak arkadaşlar böyle.
Bu şekilde zaten bunlar da onun devamı herhalde.
Evet. Evet. Evet evet.
Ne zaman bıraktınız bunu?
Yani
İşte hasattan sonra bıraktım.
yirmi yedi
on yedi.
yirmi yedi Haziran'dan sonra.
Haziran.
Çünkü havalar çok sıcak olmuştu ya, bal gelmeyi durmuştu.
Evet.
Ben de e, balı yemesin diye şey yaptım.
Ben şuraya koyayım bunu.
Hasat ettim.
Aynen öyle çünkü bak.
Baktım bunu yetiştiremedi. Bayramdan sonra bu puanı yetiştiremedi. Ben de bu şekilde üzerine
Böleyim dediniz.
Şunu yap.
bıraktım yani.
Hmm.
Zaten o zaman böleceğim. Bundan sonraya bırakmayacağım. Bak o boş bırakmış ama bunları getirmiş doldurmuş.
Bunlar ham verilen petekler işte. Yani,
Yani gerçekten.
<laughs> Maşallah ya.
yani hakikaten şöyle
Hakikaten keyifli. Al çok rahatsız etmeyeyim. Şurada bir iki tane belki sırlar Hüseyin.
şurada bakalım ne yapmış yani.
Onları göstereyim. Hemen hemen iki kiloya yakın.
yirmi yedi Haziran'da
Bak emin ol doldurmuş. Bunu bunu tekrar hasat edeceksin sen.
yani şuradan koyduğumuz zaman <laughs> şöyle bakın nasıl
Abi ben vallahi şu an sizinle görüyorum. Yemin ediyorum.
Evet.
şişirdiği görülüyor
Vallahi şaşırdım.
Ve içi dolu.
yani.
Evet.
Maşallah.
on beş on altı günde.
Bu ikinci hasat arkadaşlar yani.
Şaşırdım yani gerçekten.
Besleme durumları nasıl bunların? Hani bunlara siz şekerli bal mı değil mi? Ya zaten iki kovandan almışsınız. Çoluk çocuk
E,
Bakın şöyle.
yiyecek.
Gülizar'a şeker bal yedirecek
Mümkün değil yani.
Bak
Mümkün
imkan harici bir şey.
burası
Bir de
değil vallahi.
dolu abim yani.
yani eğitimci olduğu için.
Şöyle besleme sizden getirince e, bir gün şerbet verdim.
Ka- kaç çıta almıştınız bunları?
Yedişer çıtaydı işte sizden getirdim.
Yedişer çıta almıştınız.
Yedişer çıta aldım.
Tamam.
İlk gün e, zaten her gün gelemiyorum buraya.
Maşallah.
Haftada bir geliyorum.
Evet.
E, bir kilo kadar şerbet verdim.
Ee, şey yapınca, hasat yapınca da yarım fondon vardı. Arıda şey kalmamıştı ya, bir de hava sıcaktı.
He, artık zaten bal da almayacağım dediniz.
O evet, bal da almayacağım diye o yarım fondonları da üzerlerine koydum.
Ama tekrar vermiş.
İnanın onun haricinde bir gram şey vermedim yani.
Hiçbir şey vermedim diyorsunuz.
Hiçbir şey vermedim yani.
<laughs> Maşallah. Bi- Biz yani bu ben e,
Ben kapatıyorum bunu Hüseyin maşallah. Yarım fondon da şurada zaten işte.
Evet, o hasattan sonra bakın.
bak
Ha,
Bu kadar ki hasattan sonraki
koyuna yarım.
hasattan sonra onu,
fondonu bu.
Şurası zaten yarısı işte.
evet. Evet, onu verdim gittim yani arıya.
<laughs> Maşallah.
Abi herkese ben bu şekilde mutlu arıcılıklar temenni ederim. Bilmiyorum. Hüseyin Bey'in, ben onu sormadım.
Ben çok mutluyum gerçekten.
Eklemedik.
E, çok teşekkür ediyorum.
Mutlu arıcı olduk değil mi?
Bu sene ilk defa zevk alaraktan bir arıcılık yaptım. Gerçek söylüyorum.
İnşallah hep böyle der.
Bu herkese Allah nasip etsin.
Bütün arıcı arkadaşlarıma böyle olur.
Evet, maşallah diyorum.
Benim temennim de o ya.
Aynen, herkese Rabbim nasip etsin diyor.
Ablam son söz senden gelsin. Mutlu arıcı mıyız?
Evet.
Ha, hadi.
Herkese merhaba, ben Mutlu Arıcı Gülüm.
Evet, bugün İrfan abiden aldığımız dört Mayıs'ta getirdiğimiz yedi çıtalı arıların bal hasadını yapacağız. Görüyorsunuz iki tane arı almıştık. Onları sizinle paylaşacağız. Buradan da herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bu şöyle göstereyim. Üçüncü üstlük. Ortadakini havalandırma olarak koydum. Ee, bir tanesi tam dolu gibi. Bunları da görüyorsunuz. Mevsim erken geldiği için erken hasat yapmak istedim. Şöyle de bir çıta göstereyim. En son çıta. En sondan çektim. Evet, bu da ilk kat. Arının sakinliğini görüyorsunuz. Şöyle bir çıta göstereyim. Şu da karakovan çıtamız. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı hasatlar diliyorum. Ben bir tane İrfan abiden aldığım aradan görüyorsunuz iki ballık e, dolusu bal aldım. Allah razı olsun. Herkese iyi hasatlar, hayırlı olsun diyorum.